Tabi bu ayetin devamında çok ince bir sır var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki eğer diyor Yunus Allah'a zikretmeseydi, iltica etmeseydi biz kıyamete kadar onu balığın karnında tutardık. Şimdi bu ayetin nüktesindeki mana ne? Demek daraldığın zaman Allah de ya. Allah'a sığın. Kilitli kapıları açan O'dur. Rahmet O'nundur, inayet O'nundur, lütuf O'nundur, kerem O'nundur. Demek mustar kaldığın zaman Allah'a zikret. Allah semi ve basirdir. Kullarından habersiz değildir. Niye bu benim başıma geldi? Neden bu belalar bana yağıyor değil. O bela belki senin manevi teneffüsüne vesiledir. Belki o bela seni cehennemden kurtarır. O bela seni Allah'a yaklaştırır. Şimdi bir gemiyi düşün. Gemide üç kişi var. Üçü de Müslüman. Birisi dünya şampiyonu. yirmi tane madalyası var. Bir nefeste boğazı geçiyor. Manş denizini geçiyor. on sekiz saat, yirmi saat denizin üzerinde yüzebiliyor. Fiziğinin zirvesinde. İkincisi Karadenizli. Denize batmış çıkmış. Denizde münasebeti var, hukuku var. Üçüncüsü de hasta, yaşlı, mecali yok. Kalp vuruyor. Eller çarpık, ayakta duracak gücü yok, yüzme bilmiyor, gözü de arızalı. Şimdi gemi dereye açıldı, okyanusa açıldı. Sonra bir tsunami, gemi böyle dağ iniyor, çıkıyor. Şimdi birincisi dünya şampiyonu elini açar. Ya Rabbi sen bilirsin derdir ama onun o on tane yirmi tane madalyası var ya, o madalya Allah'la onun arasına girer. Ne der içinden? Ya Allah'ın lütfuyla biz yirmi saat sularda boğuşmuşuz. Bu fırtına gemiyi alıp götürse bile ben dirayetimle, gücümle, maharetimle sahili selamete çıkarım der. Bakın onun duası bu sırra tabi değil. O madalyası, o şöhreti, o gücü Allah'la onun arasında ne oldu? Dehşetli bir perde oldu. İkincisi, ikincisi de Karadenizli. Denizi biliyor, çıkıyor. O da dese ki ya bu gemi parçalansa Hazreti inat, ben bu geminin bir tahtasını yapışırım. Kıyamete kadar elimi bırakmam. Bu tahta gider gider ben de sahili selamete çıkarım. Üçüncüsü yüzme bilmiyor. Kalp hastası, şeker hastası, ayakta duracak gücü yok. Yürüyeme takatı yok. Elleri çarpık, ayakları perişan. Şimdi o Ya Rabbi dediği zaman arş titrer. Gücü yok, mahareti yok. İstadı tamamen tükenmiş. O anda ona yardım edecek kimse de yok. Sebepler bir külliye bitti ve tükendi. İşte ızdırar dili. Cenab-ı Hak sebeplerin fevkinde doğrudan doğruya ona imdat eder, onu sahili selamete çıkartır. Peygamberimiz mazlumun ahı arşa yükselir diyor.
İşte bir Müslüman bu manaya masaddak olsa sebepleri bitti. Güç yok, takat yok, müzaharet yok, muin yok. El tutacak, ona yol verecek kimse yok. Doğrudan doğruya Allah'a teveccüh etse, kul daralmayınca Hızır yetişmez. Tam ızrar içerisinde, perişaniyet içerisinde tükenip ve bittiğin noktada medet ya Rabbi dediğin zaman kapalı kapılar açılır. Girilmeyen menzillere girilir. Matlup keyfiyet sana inam ve ikram olunur. Sadece Müslümanlara bakmaz, bütün beşere bakan cihet ve cephesi vardır. Bu nokta çok önemli. <laughs>